Mini Mis bugün değişik bir parka geldi. Hemen zıp zıp buldu kendisini.
Ben kabul istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
İstemiyorum.
Anlamadım.
İstemiyorum.
Tamam, evet. Bizim normalde gittiğimiz bir park var. Oraya istemiyorum diyor Mini Mis. Buraya da yeni park yapmışlar.
Evet. Kaç gündür de gel gelmedi yapınca.
Mini Mis çok beğendi. He?
Yapın tamirciler gelince yapınca gelmedi çünkü.
Tamam.
Biz hiç böyle oynayamazdık.
Beğendin mi bu zıp zıpı? Sen şimdi inmezsin oradan.
Ha?
Oradan inmezsin hiç. Otur sen. Otur. Otur, ben çevireceğim seni. Buradan nereye çıkıyorsun Mislina? Kaydırağa mı çıktın? Buraya. Nana şuraya bir. Gel. Evet. Sen oraya otur. Ben de şimdi seni. Otur. Sen yapamazsın ayaklarından. <laughs> Ne oldu? Korktun mu? Tamam, in o zaman. Bunu yapabilmen için senin kadar başka bir çocuk lazım.
Salıncağa binmek ister misin?
Şimdi annesi de gelecek. Ben zıplayabilir miyim seninle?
Evet.
Ha?
Evet.
Woo! <laughs> Whee! Mislina, ben de zıplıyorum. Durdum. Sen zıplat beni. <laughs> Mislina, anne düşecek. <laughs> Oy! <laughs> O benim başım. Müzik yapıyor, müzik.
Ona binip çevirmem gerekiyor seni. Ben çevireyim mi?
Ama çok fazla değil.
Bu parktan sonra eve gidip banyo yapacaksın biliyorsun değil mi Mini Mis?
Daha fazla inmek
Hızlı yapmadım ki. Yavaş. Kumlu bir yer var. Mini Mis hasta hasta parka geldi. Ne var orada? Aa, buraya da koymuşlar kumları. Nereye atıyorsun kumları?
Bu ne?
Bir dakika dur. Ben sana yardım edeyim. Ona oturacaksın. Ondan sonra bunu böyle kaldıracaksın. Böyle. Herhalde bu şekilde kaldırıp indireceksin. <laughs> Ama düşme üstüne. Kum oldu her yerin. Mislina, niye böyle bir şey yaptın? Yapamazsın. Çünkü bak, bunu böyle çekiyorsun. Böyle. Dönüyor musun? Döndün. <laughs> Şimdi burada alamıyorum. Biz niye alamadık bu kumu? <laughs> Kumları alamadık. Sen de düşüyorsun.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Bir dakika, ben biraz buraya böyle kumu koyalım. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Heh. Şimdi bunu it. Evet, kaldır. Heh, şimdi bununla kaldırıyoruz. Böyle bir şey işte.
Gene.
Evet, Mini Mis'i aramaya gidiyorum. Ve seni buldum.
Evet.
Burada ne işin var? O ne? Saat mi? Çarkıfelek mi? <laughs> Ha, bu saatmiş. Saat kaç olmuş Mislina? Kaç olmuş saat? Üç. Saat üç oluyor. Nereye? Bir dakika, ben seni çekemiyorum burada. Kay bakalım. Gel. Tamam.